Seçim sonlandığından beri beklenen müjde nihayet geldi. Cumhurbaşkanı az önce açıkladı. Üniversite öğrencilerine cep telefonu ve bilgisayarlarda indirim sözü verilmişti biliyorsunuz. Ama detayları kesin değildi. İşte artık detayları belli oldu. Satış fiyatı 9500 liraya geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için 5500 liraya kadar cihaz desteği vereceğiz dendi. Cep telefonu için piyasa fiyatının %44.4'üne, bilgisayarlar için de %16.7'sine kadar. Burada anladığım kadarıyla 9500 liralık limit sadece cep telefonu için geçerli. Bilgisayarda %16.7'si, yani bilgisayarda daha pahalı olabilir ama onun %16.7'sini verecekler. Yarın daha fazla detay gelir bununla ilgili. Daha fare doğurdu diyebiliriz çünkü beklentiler çok daha farklıydı. Türkiye'de cep telefonlarının ulaşılmaz hale gelmesinin en önemli sebebi vergiler. Yani aldığınız her telefonda yarısı vergi. Dolayısıyla aslında 50 bin liralık telefon 50 bin lira değil, 30 bin liralık telefon 30 bin lira değil, 10 bin liralık telefon da 10 bin lira değil. Ama işte vergiler ekleyince böyle oluyor. Biz de işte o vergiyi öğrenciler için acaba düşürürler mi bir kereliğine bile olsa demiştik ama öyle olmadı. Ve maalesef 9500 lira limiti olması öğrencilerin güncel telefonlara ulaşmasına yine engel olacak. Bu fiyatlara alınabilecek 10 bin liraya kadar olan telefonlara baktığımız zaman ya eski modeller görüyoruz ya da çeşitli açılardan yetersiz modeller olduğunu görüyoruz. Android telefonlara bakacaksınız. Bu Android telefonların da ömürleri oldukça kısıtlı çünkü çoğunun güncelleme almayacağını biliyoruz. Günü kurtaracak bir laptopu burada işte bir miktar indirimde almak fena fikir değil ama cep telefonuna konan bu 9500 lira limiti maalesef çok sert bir limit çünkü 10 bin liraya 9500 liraya düzgün bir telefon yok. Herkese indirimli iPhone belki tamam gerçekçi bir hayal değildi ama düzgün bir Android telefon da hayal olmamalıydı. En azından uzun ömürlü, çok fazla güncelleme alacak ve o gençleri belki bir üniversite hayatları boyunca idare edebilecek kadar bir Android telefon alınabilmeliydi bununla. Yorumlarda sizin fikrinizi de bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.